Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda İTÜ Çevre Mühendisliğinden Almina var. Bugün kendisiyle birlikte fakültesini ve bölümünü detaylı bir şekilde tanıyacağız. O zaman yavaştan videoya geçelim. Hoş geldin Almina.
Hoş. Hoş bulduk.
Öncelikle kendinden biraz bahsedebilir misin?
Tabii ki. Ben Almina Aksoy. İstanbul Teknik Üniversitesi'ne iki bin yirmi iki yılında giriş yaptım.
Evet, yani şu an üçüncü sınıfa geçiyorsun.
Evet, üçüncü sınıfa geçeceğim.
Tamam. Ee, senin için bu bölümü tercih etme serüveni nasıldı? Nasıl bu bölüme karar kıldın?
Ee, aslında benim pek aklımda olan bir bölüm değildi çevre mühendisliği.
Hı hı.
Ee, ben tıp okumak isteyen bir öğrenciydim ve çocukluğumdan beri de aslında hayalim buydu.
Tıp istiyordun. Hı hı.
Hatta bir sene mezuna kaldım bunun için, aynen.
Aa.
Ee, ama sonrasında e, tabii başka yollar karşıma çıktı.
Evet, tabii öyle oluyor.
Ben de biraz daha fırsatları değerlendirmek istedim.
Hı hı. Ve çevre mühendisliğini düşündün yani.
Bu şekilde serüvenim burada başladı. Ee, aslında biraz sıralamama göre ben okul tercihi yaptım. Yani İstanbul Teknik, aynen biraz İTÜ tercihi yaptım.
İTÜ'yü tercih ettin. Evet. Çok iyi, çok iyi. Tamam.
Ee, sonrasında çevre mühendisliğinin imkanlarını araştırdığımda çok hoşuma gitti ve bu bölümde olmalıyım dedim.
Hı hı. E, süper. Hayırlısı olmuş o zaman. Peki çevre mühendisliği bölümü nedir ve mezunları ne iş yapar?
Teşekkür ederim. Çevre mühendisliği bölümü e, aslında çok multidisipliner bir bölümdür.
Hı hı.
E, şu anda da mezunlarımız zaten çok farklı sektörlerde iş imkanına sahip. E, bizim bankada çalışan arkadaşımız da var.
Bankada bile çalışıyorlar.
Tabii ki sürdürülebilir finans diye bir kavram çıktı son günlerde.
Hı hı.
Bu departmanın altında birçok arkadaşımız iş buldu. E, onun haricinde otomotiv sektöründe kimya, ilaç ve bunun gibi bir sürü firmanın altında çalışabiliyoruz.
Çok güzel. Hı hı. Çok iyi. E, geniş bir yelpaze var bu bölümde de.
Aynen, kesinlikle öyle.
Sen kendine nasıl bir yol izlemek istiyorsun?
Ee, benim biraz kafam karışık ama otomotive karşı büyük bir ilgim var.
Otomotiv ilgisi var.
Evet.
E, çok iyi.
Ee, bu konuda ilerleyebilirim diye düşünüyorum ya da e, sürdürülebilirlik kavramı şu an e, ülkemizde bayağı gündemde olan bir konu.
Hı hı. Evet.
Kendimi bu konuda geliştirip ilerleyebilirim diye düşünüyorum.
Aynen. Ya çevre mühendisleri tam olarak ne yapıyor yani?
Çevre mühendisleri tam olarak ne yapıyor? Aslında e, atık ve e, atığın temizlenmesi, daha doğrusu o kısımda e, iş alıyorlar, görev alıyorlar.
Hı hı. Evet.
E, ama şu anda bunun haricinde de çok fazla alanımız var. Çünkü biz aslında bir sürü bölüm, e, bölümde bir sürü ders görüyoruz.
Evet.
Yani sadece e, çevre üzerine dersler değil, aslında biz mekanik kısmını da görüyoruz. Hidrolik, akışkanlar mekaniği ya da statik gibi dersler de alıyoruz.
Çok iyi. Hı.
Bu yüzden tasarım kısmında da görev alabiliyoruz.
Tasarım kısmında da.
Aynen, yani geniş bir sektör.
E, biraz fazla dersiniz var diyebilir miyiz?
Çok fazla var diyebiliriz.
Biraz fazla.
Evet.
Senin de şu an yaz okulunda bir ders aldığını biliyorum. O hikaye nasıl oldu mesela?
Evet. <laughs> O hikaye nasıl oldu? Ya e, aslında ben hidrolik dersine baş, başında çok fazla sıkı çalışamadım bazı ailevi sebeplerden.
Hı hı.
Daha sonrasında abandım ama bu sefer de hocayla bir <laughs> sürtüşme yaşadık.
Olabilir. <laughs> Hocayla ufak bir sıkıntı.
Aynen, e, birçok arkadaşım da maalesef dersten kaldı.
Eyvah eyvah.
Hep birlikte yaz okulunda şu an hidrolik alıyoruz.
Ya İTÜ'de böyle şeyler biraz fazla duyuluyor sanki.
Evet.
Ne diyorsun gelecek arkadaşlara bu konuda?
Yani ne diyorum?
Biraz zor mu?
Disiplinli çalışmak gerekiyor kesinlikle. Ama İstanbul Teknik Üniversitesi gerçekten çok güzel bir okul.
Hı hı.
Yani Yeşilliği, doğası, imkanları, her şeyiyle <laughs> kesinlikle hepsini değerlendirmelerini tavsiye ediyorum.
Ya görüyorsunuz şu an yani. Böyle imkanlar hangi okulda var?
Özellikle geldikleri ilk zamanlarda.
Evet.
Ee, olabildiğince sosyal alanlarda aktifleşmelerini, kulüplere katılmalarını tavsiye ediyorum.
Network yapsınlar diyorsun.
Kesinlikle. Yani gerçekten İTÜ'de e, mezun olduğunuzda bir noktada hepimiz yani çantasını alıp okula gelen öğrencileriz ama burada önemli olan sizin kendinizi nasıl yetiştirdiğiniz.
Hı hı. Ya değil mi? Çok önemli işte.
Kesinlikle öyle. Bu konuda da kulüpler gerçekten çok etkili.
Hı hı. Evet, kulüpler.
Evet.
Özellikle girişimcilik, çevre mühendisliği kulübü gibi bölümlerimiz gerçekten sıkı çalışıyorlar.
Girişimcilik. Kesinlikle.
Peki İTÜ'nün bu kulüp imkanları nasıl? Girmişken tamamlayalım bari.
Ee,
Sosyalleşme imkanlarımız, eğlence imkanlarımız.
kesinlikle. Yani bir akademik kısmına ağır bastığı kulüplerimiz var. Bir de daha sosyal etkinliklerine ağır bastığı.
Hı hı. Evet.
Ben şu anda Çevre Mühendisliği Kulübü'ndeyim.
Çevredesin.
Ee, en azından ondan biraz belki bahsedebilirim.
Hı hı. Tamam.
Ee, benim girişimde aslında hazırlıkta biraz e, bir türlü fırsat bulamadım gitmeye. Sonrasında birinci sınıfta başladım.
Hı hı.
Ee, çok güzel etkinlikler var. Özellikle şu anda ben Sürdürülebilir Ekosistem Günleri adı altında bir etkinlik yapıyoruz. Onun koordinatörüyüm.
Çok güzel, çok güzel. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Birçok firmayla e, aslında çevre üzerine çalışmalar yapan firmalarla öğrencilerin buluşmasını sağlıyoruz.
Hı hı.
Bu onlara hem çevre bilincini aşılandırıyor hem de sektörde sürdürülebilirlik üzerine neler yaptığı ile ilgili bilgi sahibi olmalarını sağlıyor.
Evet. Vay, gerçekten harika duruyor yani şu an.
Yani bakalım, umarım çok güzel bir iş başaracağız.
Evet. Çevreci arkadaşlar gelsin katılsınlar yani size.
Kesinlikle katılsınlar, bekliyoruz.
Çok güzel. Peki İTÜ'nün kampüs imkanları nasıl sence?
İTÜ'nün kampüs imkanları, yani şöyle ki Ayazağa'da zaten yeşillik alanımız çok fazla.
Ayazağa olsun, diğer kampüslerimiz olsun.
Yani kitabını al, <laughs> bir köşede otur, müzik dinle.
Bol bol yani. Evet. Kesinlikle.
Çok tatlı bir ortamı var.
Hı hı.
Onun haricinde e, sosyalleşebileceğimiz birçok alan var. Kafeler çok fazla var.
Kafeler çok fazla.
Sosyal etkinlik alanları var.
Hı hı.
Onun haricinde olimpik havuzumuz var.
Olimpik havuzumuz.
Tenis kortlarımız var.
Spor salonumuz.
Kesinlikle. Metçimimiz zaten meşhur.
Evet. Me- meşhur tabii tabii.
Herkesin bildiği bir şey. Yani onun haricinde e, konaklama imkanlarımız da çok fazla.
Evet, yurt imkanlarına birazdan gireceğim detaylı.
Evet. Onun haricinde de zaten yani okulumuz gerçekten minik bir İstanbul.
Gerçekten öyle.
İnsan buraya geldiğinde dışarı çıkası gelmiyor.
Hani özellikle Ayazağa kocaman arkadaşlar, yeşil. Yani burası bir şehir gerçekten.
<laughs> Kesinlikle öyle.
Ee, peki girmişken tamamlayalım. İTÜ'nün yurt imkanları nasıl?
E, İTÜ'nün yurt imkanları, ben Bursalıyım bu arada.
Bursalısın. Hoş geldin buraya.
Aynen, en, <laughs> teşekkür ederim.
Hı
E, en başından beri İTÜ'nün yurtlarında kalıyorum.
hı. Hı.
E, hatta bir değişiklik yaşadım. Başta Verda Üründül'deydim.
Evet. Verdi ürün. Sonra değişti.
E, Vadinin o tarafta aynen.
Ha, tamam. Hı hı.
Sonrasında Ali İhsan'a geçtim. Yani yurt imkanlarımız güzel. E, hem odadaki öğrenci sayımız yani az.
Evet.
E, onun haricinde e, ben üç kişiliklerde kaldım hep.
Kaç kişilik oluyor genelde? Üç kişiliktesin. Hı, tamam, güzel.
Aynen.
Ee, onun haricinde zaten güvenlik problemi yok.
Evet.
Yani aynen.
O çok güzel bir şey. Güvenli bir kampüs var yani.
Kesinlikle öyle. Yani istediğiniz saatte arkadaşlarınızla mette vakit geçirip yurdunuza gönül rahatlığıyla dönebiliyorsunuz.
Gerçekten mis gibi bir imkan yani.
Kesinlikle çok büyük bir imkan. Ya da mesela ben yurdumdan beş dakikada fakültedeyim.
Hı. İstediğin yerdesin gerçekten.
Aynen öyle. O yüzden yani yurtta kaldığım için çok memnunum İTÜ yurtlarından.
Yurda giriş çıkış saatleri nasıl oluyor? Geceleri özellikle.
Genellikle e, belli bir saat var tabii ki. on ikiden sonra giriş yok gibi.
Hı hı.
E, yani yok değil de yok yazılıyorsunuz.
Evet.
E, tabii yani minik esneklikler olabiliyor.
Minik esneklikler oluyor yani.
<laughs> Aynen öyle.
E, tamam, çok güzel. Ee, peki kaldığımız yerden devam edelim. Peki hani çevre mühendisliğinin ders programı nasıl genel olarak?
E, çevre mühendisliğinin ders programı ilk sene havuz, havuz dersleri alıyoruz.
Hı hı.
Aslında her mühendisliğin aldığı gibi.
Ortak dersler.
Aynen matematik, fizik, kimya gibi.
Hı hı.
E, bir de çevre mühendisliğine giriş ve etik dersi alıyoruz.
Evet. Giriş dersinizde ne yapıyorsunuz kısaca?
E, burada genelde çevre mühendisliğinin önemi, işte yaptığı işler ve bu tarz şeylerden bahsediliyor.
Hı hı. Çok güzel. Temel bir giriş yani.
Aynen, bütün mühendislik derslerine girişlerde sanırım bu tarz şeylerden bahsediliyor.
Hı hı. Evet, bu ders var aynen.
E, daha sonrasında ikinci sınıfta gerçekten e, çok yoğunlaşıyoruz.
Biraz yoğunluk başlıyor.
<laughs> Başlıyor. Özellikle bölümümüzde rapor yazma gibi bir olay var. Lab derslerine girip her hafta neredeyse rapor yazıyoruz.
Hı hı. Her hafta laboratuvarınız var ve evet.
Evet. Ve el yazısı yazıyoruz. <laughs> Haberiniz olsun.
Şimdiden hazırlayın kendinizi.
<laughs> Aynen, hazırlayın kendinizi.
Hı hı.
Ee, şöyle aslında çok yoğun bir bölüm değiliz. Yani şey olarak, ders yoğunluğu olarak.
Hı hı.
Ee, sevenin ve ilgisinin olduğu e, dersleri seçen insanlar için güzel bir şekilde ilerliyor.
Hı hı.
Ama e, hepsi birden bir araya gelince, hepsinin ödevi, projesi, raporları, o zaman gerçekten sürece ad- adapte olmak biraz daha zor oluyor.
Evet. Biraz aynı anda farklı işleri yönetebilmek lazım yani.
Evet. Aslında ama İTÜ öğrencisinin farkı da bu.
Kesinlikle yani. Plan, program.
Yani her şeyi bir arada yapabilme yeteneği.
Kesinlikle.
O şekilde.
Siz de işte bir yandan network çalışıyorsunuz.
Aynen.
Ka- hani kasmaya çalışıyorsunuz. Çok güzel. Peki genel olarak hocalarınızın profilleri nasıl?
Ee, hoca profillerimiz genelde zaten e, nasıl diyeyim size? Mesela şöyle söyleyebilirim. Müsilaj olayı yakın bir zamanda e, ülkemizde sıkıntılı olduğumuz bir konuydu.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
Ve haberlerde gördüğünüz uzmanların neredeyse birçoğu İstanbul Teknik Üniversitesi'nden çıkma veya burada hocalık yapan kişiler.
İTÜ'den de. Ha, çok güzel. Hı hı.
Ee, gerçekten yani sektörde hep sözü geçen insanlar İstanbul Teknik Üniversitesi'nden mezun olanlar.
Sözü geçen insanlar. Evet.
Hocalarımız da zaten kendi başarısını çok iyi bir şekilde kanıtlamış insanlar.
Evet. Donanımlı insanlar.
Evet, bizim de özenerek ve imrenerek baktığımız insanlar.
Evet. Peki bu kadar yüksek kalitede insanlar, böyle kibirli, dersten hani zorla bırakan, kavga eden insanlar var mı?
Yani şöyle, e, olanlar var.
Yoksa gayet normal insanlar mı? Hı hı.
E, ben çok denk gelmedim, öyle söyleyeyim. İyiydi benim hocalarım.
O zaman güzel. Hı hı.
Evet, umarım <laughs> denk gelmem.
İnşallah gelmezsin, evet.
E, öyle yani biraz öğrenciyi de tutmak gerektiğini düşünüyorum.
Ya kesinlikle.
Herkes bu yollardan geçti.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ortaya da buluruz diye düşünüyorum.
Evet.
<laughs>
Çok doğru. Peki bu bölümü tercih edecek insanların profilleri sence nasıl olmalı?
E, bölümü tercih edecek insanların biraz biyoloji ve kimyayı sevmesi gerektiğine inanıyorum.
İlgileri olsun diyorsun.
Evet, çünkü bizim işimiz doğayla, e, döngülerle, yani derslerimiz de bu içeriği sahipler.
Evet. Hı hı.
E, onun haricinde disiplinli çalışabilecek insanların zaten İTÜ'yü tercih etmesi <laughs> gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Aynen öyle yani.
Sadece bölüm bazında değil.
Hı hı. O biyoloji mevzusu gerçekten çok önemliydi. Ee, gerçekten pırlanta değerinde bir bilgi yani arkadaşlarımız için.
Hı hı. Evet, kesinlikle öyle. Tabii bunun dışında biz fizik eğitimi de alıyoruz.
Evet.
Yani bir de inşaat fakültesinde ortak olduğumuz için onun altındayız zaten.
Hı hı. Evet. Hı.
Ee,
Fakültenizde başka bölümleri de hemen bahsedelim.
tamam, geomatik mühendisliği var, çevre mühendisliği ve inşaat mühendisliği ile birlikteyiz.
Evet. Çok güzel. Üç bölüm. Hı hı.
Aynen, üç bölüm. Ee, dediğim gibi mekanik kısmıyla da ilgileniyoruz. İşte akışkanlar mekaniği, hidrolik, statik gibi e, temel bilimler derslerini de görüyoruz.
Evet. Aynen. O dersleri de alıyorsunuz. Çok güzel yani.
Aynen o şekilde.
Tamam.
Bizim <laughs> şey kulüpten.
Arkadaş mı? Ha. <laughs> Eyvallah.
Teşekkür ederiz.
Çok sıcak.
Çok fena.
E, peki bölümünüzde Erasmus imkanları nasıl?
Erasmus imkanları okulumuzda da bölümümüzde de oldukça fazla. Bu dönemde de birçok arkadaşım zaten şu an yurt dışına aynen önümüzdeki dönemde de gidecekler.
Gidenler var.
Birçok zaten ülkeyle ve üniversiteyle anlaşmalıyız.
Anlaşma var.
Bunun için yüksek bir tabii ki de akademik bir ortalamaya sahip olmanız gerekiyor. Bunun yanında İTÜ'nün kendi İngilizce sınavı, sınavı olan Prof sınavını yüksek bir notla geçmek gerekiyor.
Sınav var. Yüksek bir notla geçmek. Evet.
Bunların toplamıyla iyi bir yere gidebilirsiniz.
Düşünen arkadaşlar için öyle bir imkanı var yani.
Aynen, çalışmanız gerekiyor biraz.
E, peki senin bölümün yüzde otuz İngilizce miydi, yüzde yüz müydü?
Ben yüzde otuzum.
Tamam, yüzde yüz ile sence hani farkları nedir? Genel olarak mühendislik bölümlerinde de anlatabilirsin.
Ee, hı hı. E, kendi en azından bölümümde şunu söyleyebilirim ki e, ben aslında yüzde yüz İngilizceyi üste yazmıştım.
Hı hı, çok güzel olur.
Onun gelmesini istiyordum ve gelmediğine çok üzüldüm.
Hı. <laughs>
E, ama sonrasında dedim ki iyi ki gelmemiş.
İyi ki.
Yani gerçekten iyi ki gelmemiş.
Herkes aynı şeyi düşünüyor gerçekten.
Evet, çünkü şöyle bir şey var. yüzde otuz İngilizce olduğunuz zaman aslında istediğiniz her dersi İngilizce de alabiliyorsunuz ya da Türkçe alabiliyorsunuz. Ya bu tamamen sizin inisiyatifinizde olan bir şey.
Size kalmış, evet.
Yani ben mesela sunumu olan bir dersi zorlanacağımı düşünerek Türkçe almayı tercih ediyorum gibi bir şey.
Evet. Yani kişinin kendi tercihine göre bağlı. Bu da çok güzel bir imkan sağlıyor, esneklik sağlıyor.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Peki bu bölümü tercih edecek arkadaşlarımıza ne önermek istersin? Özellikle ilk yılları için.
Hı hı. Ya şunu söyleyebilirim, hazırlık yıllarınızı dolu dolu geçirin. Hem sosyal anlamda kulüplere katılıp e, insanlarla hem network sağlayın, arkadaş olun. İstanbul'da yaşamıyorsanız ki yaşıyorsanız da gezin, görün. E, ama bunun yanında de, dersleri ihmal etmeyin. Özellikle çap, e, işte yan dal veya Erasmus düşünen insanlar için söyleyeyim.
Hı hı.
E, ve çok güzel bir okuduğu, okulda okuduğunuzun farkına varın.
Çok güzel.
Gerçekten e, her anlamda çok iyi bir okuldan mezun olacaksınız ve bunun özgüveni bence üzerinizde olmalı.
Evet.
Umarım çok güzel bir e, süreç geçiririz hepimiz.
İnşallah çok güzel olur.
Aynen.
Ee, o zaman çoğu şeyi açıkladık diye düşünüyorum.
Evet.
Videomuza katıldığın için çok teşekkür ederim.
<laughs> Çok teşekkür ederim ben de.
Evet.
Bugün Almina bizlerleydi. Kendisi çevre mühendisliği öğrencisi. Videomuzun burasına kadar geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen İTÜ Girişimcilik kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, altına da yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim tarafımızdan cevaplandırılacaktır. Sağlıkla kalın.